Diz ağrısında ameliyatsız tedavi seçenekleri nelerdir? 1. İlaç tedavileri. Ağrı kesiciler her zaman düzenli olarak kullanılmaz. İlk 3 haftada yani akut dönemde ağrınız var ve geçmiyorsa hem ağrınızı kesmek hem de ağrı kesicilerin diğer özelliği olan iltihabı kurutmak için bu non-steroid antiinflamatuarlar yani bildiğiniz üzere Arveles, Majezik, Dikloron gibi ilaçlar kullanılabilir. Eğer bunlarla düzelmiyorsa fizik tedavi yöntemleri, soğuk uygulama yöntemleri, dizde şişliğiniz varsa, eğer kireçlemeniz var ve ileri düzeydeyse sıcak uygulama, bunlarla da toparlamıyorsa enjeksiyon tedavileri uygulanır. Enjeksiyon tedavilerinden eklem sıvısındaki azalma için hyaluronik asit tedavisi, kolajen tedavileri, iyileştirici tedaviler olan PRP, akıllı plazma, ACP, CGF, kök hücre tedavisi ve egzozom tedavisi gibi tedaviler dizdeki ameliyatsız enjeksiyon tedavileridir. Bunlarla da fayda sağlamıyor ve dizindeki kireçleme ilerlemiş, sadece yaşı da ileri ve hiçbir tedavi olamıyorsa radyofrekans tedavisi ile ağrı kontrolü sağlanabilir.